Tamam mıdır abi? Ekmek.
Gel. Evet, Elazığ Gökmenler Ekmek Fırını'ndayız. 1996 yılında Hüseyin amcamın yanına gelmiştim. Onun kasiyerliğini yapıyordum. 30 yıl sonra geldim, onu buldum. 30 yıl sonra. Evet, selamun aleyküm Hüseyin amca.
Aleykümselam, hoş geldin.
Gel böyle, şöyle gel. Ha. Evet, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
96'da yanına gelmiştim değil mi?
Ha, 96. Sen de iyisin.
Allah razı olsun, baş göz üstüne.
Sağ ol.
30 yıl oldu. 30 yıl sonra uğradım Yazıkonağa, dediler ki falan yerde orada bir kahveden numaranı aldım.
Ha.
Buraya taşınmışsın. Bugün de geldim tam 30 yıl sonra.
Hoş geldin.
Ne zamandan beri fırıncılık yapıyorsun?
Ben 94'ten beri.
94.
94'ten.
Maşallah, 94'ten beri fırıncılığa devam ediyorsun. Sistem.
Yazıkonak Belediyesi'nde başladım.
Hı hı.
Oradan geldim Aksaray, Elazığ Aksaray.
Şu anda Elazığ Aksaray değil mi?
He.
Evet, Allah razı olsun. Biz senin kasiyerliğini çocuktuk.
He.
Genç de değildik, çocuktuk, öğrenciydik, geldik, yaptık. Rabbim razı olsun. İnşallah buradan da hizmet veriyorsun her tarafa değil mi? Personel sayısı ne kadar ortalama?
40.
40'a yakın. Şehir içinde
Şehir içinde dağıtım.
Rabbim güzel satışlar nasip etsin inşallah.
Amin.
Gökmenler Ekmek Fırını Elazığ değerli kardeşlerimiz.